Günaydın arkadaşlar. Bugün size okulumu tanıtacağım. Şimdi okula gidiyorum. Ve yanımda kedi var. Bir türlü rahat bırakmadı. Yeni video başlangıcına başladım. Bugün okula gidiyorum. Okulumu size tanıtacağım. Saat 8'i 45 geçiyor. Niye okulda değilim? Onu hemen açıklayıp yola geçeceğim. Çünkü bu hafta her gün sınav olacak. İlk 45 dakikayı sınava ayırıyorlar. Ve bu sınav sadece Amerikan öğrencileri için oluyor. Ve ben daha Amerikan öğrencisi değilim. O yüzden bu sınava girmiyorum. Bu sınavın amacı da koronavirüsten önceki Amerika ve koronavirüsten sonraki Amerika'nın eğitim durumuna bakmak. O yüzden bu sınava ben girmiyorum. Bu yönden biraz şanslıyım. Biraz okula geç gidiyorum. Fazla zaman kaybetmeden hemen okula gidelim. Çünkü ben de geç kalmak istemiyorum. Şimdi okula geldim. İlk periyoduma doğru yola geçiyorum. İlk periyodum Almanca. Almanca sınıfına gidiyorum şimdi. Etrafta kimse yok. Çok garip durdu. Çünkü herkes derste şu an. Sınav oluyorlar. Sınav bittikten sonra da normal ders başlayacak. Arada bir işte tuvalet molaları var. Tuvalete gitmek isteyen gidiyor. Şu an birkaç kişi orada zaten. Ondan sonra da normal derse başlıyorlar.
They are not as bad as the French. Just pretend like you didn't say anything.
Şimdi ilk periyodumdan çıktım. İkinci periyoduma doğru yürüyorum. İkinci periyodum Agriculture Mechanic. Şimdi ona doğru gideceğim. Hocaya gıcığım. Hocayı hiç sevmiyorum. Derste telefona hiç baktırmıyor. Yani o derste nasıl video çekebilirim bilmiyorum. Ama sınıf sınıf değil, bildiğiniz sanayi gibi bir yer. Let's go. Hello.
We love Turkish man.
<laughs> Hey, what's up?
What's up?
Burada bizim sınıfta olup olmadığımızı yoklama olarak almıyorlar. Burada test var, bir soruluk. Eğer soruyu cevaplarsak sınıftayız. Ve onu ölçüyor bu şey. Mesela bunun eğer ben ne olduğunu bilirsem sınıfta olmuş olacağım. Evet, şu an Agriculture sınıfındayız. Böyle etraf bildiğiniz okul değil, sanayi gibi. Şu an bir proje üzerinde çalışıyoruz.
Şimdi ben şeyi anlatırken hoca söyledi. Şimdi kağıt kesmeye gidiyoruz o projelerden diğer öğrenciler için. Niye? Çünkü biz çalışkan öğrencileriz. Biz ilk başta bitirdik. En yüksek puanı biz aldık. Şimdi de dersten kaytarıyoruz. Burada yan taraf işte gelen odunların falan kesildiği yere geldik. Bir nevi depo olarak da kullanılıyor burası. Aralara böyle camlar koyuyorlar ki böyle öksürdüğünüzde, püksürdüğünüzde karşı tarafa ağzınızdan çıkan şeyler gitmesin diye. Arada böyle şeyler var. Şu an hoca da bir öğrencimize yardım ediyor. Beyni yandı. <laughs> Burada okulun kazandığı kupalar var. Hatta burada domuz kupası bile var. İnek kupası var. Arkada keçi koyun kupası var. Bir sürü bir şey var. Alaaddin sihirli lambası var burada. İşler değişti. Bizi burada işçi olarak çalıştırmaya başladılar. O az önceki kağıda demir metal kesiyoruz. Sonra onları birlikte birleştireceğiz. Şu an onları ölçüyoruz işte. Neye ne gelecek, neye ne olacak diye. Şimdi bu aletlere keseceğiz.
Can you slide that side?
What's up, Bekir?
No.
What's up?
Yes.
Yes.
You got a trophy?
YouTube videos?
You got a trophy?
Yeah.
Rough.
Yeah. <laughs>
It will be a vlog.
What was that?
Vlog.
Not slides. It was just.
It was just hot. Okay.
Yeah.
What? What class are you in right now?
Mechanics.
Evet, sonunda projeyi gösterebileceğim. Proje bu. Burası 15 santim. Her arası 5 bölü 1 bölü 2 santim işte 5,5 santim, 5,5, 5,5, yarım yarım, toplamda 17,5 santim burası. 15 santim de burası var. Aynı şekilde o metalleri de kestik. Dersin bitmesine artık 5 dakika kaldı. Artık toplanacağım. Çünkü burada sınıflar, bizim bir sınıfımız yok. Yani Türkiye'de öğretmenler bizim sınıfımıza gelir. Ama burada öğretmenler değil, biz öğretmenlerin sınıfına gittiğimiz için teneffüs molaları da az olduğu için bizim biraz acele etmemiz gerekiyor. Çünkü geç kaldığımız zaman da bu sefer okul çıkışı cezaya kalıyoruz. Öyle bir durum var. Bu da Amerikan sistemi. Evet, şimdi 3. periyoda doğru yola geçtik. İkinci periyodumuz da bitti. Gördüğünüz gibi sınıfları böyle gösterdim. <laughs> Üçüncü periyodum tarih dersi. Benim futbol antrenmanım, tarih dersinin hocası benim futbol antrenmanım. Ayrıca benim güreş antrenmanım. Yani adamla bayağı samimiyiz. Şimdi onun sınıfına doğru yola geçiyorum. Okulları böyle elimden geldiğince göstermeye çalışıyorum. Okul çok büyük. Şu an 10 dakikadır yürüyorum bir sınıftan öteki sınıfa geçmek için. Bir de okulda araba kullanıyorlar, yani golf arabalarından kullanıyorlar. Niye? Çünkü okul çok büyük.
Born back then.
See, you can't deny you didn't miss me. I forgot how much I benefited with you being on mute with your camera off.
I don't know. People asking, where's Bergen?
Şimdi konuşuyorduk hocayla.
Where's Bergen?
Sınıf çok sessiz. Şu an konuşmak istemiyorum. Sınıf çok sessiz. Şu an konuşmak istemiyorum ama
Bekir has some good edits on his videos.
I use iMovie.
Yeah, I don't know how to edit at all.
<laughs> Evet, şu an 3.
<laughs>
periyodumuzdayız. Yanımda Max var. Max, Max, say something.
So, ¿qué pasó?
No, <laughs> in English or say my YouTube channel name.
What's up? American Turk? I don't know. I don't speak Turkey.
You don't speak Turkey? 45.
Turkish?
Okay, Amerikadaki Türk.
Huh?
Amerikadaki Türk.
Okay, so that's what it's American Turk.
<laughs>
Here it is.
Who is looking my channel?
You hang out with Christian?
Her masada normalde iki kişi oturuyor ama koronavirüsten dolayı buraya çarpı attılar. Buraya oturamıyoruz ve her masada aynı şekilde böyle şeyler var.
There is.
Say something your followers.
Oh, why hello.
<laughs> Are you shy?
Very.
Sorry.
Surprisingly.
What are you working on?
Huh?
What are you working on?
A physics lab?
Physics lab? What is the question?
We're trying to find how fast the ball is falling off of a ramp.
Yeah. AP Fizik, Amerika'nın en zor fizik dersindeki soruyu göstermek istedim. Sorular o kadar zor değil gördüğünüz gibi. Yani Türkiye eğitim sistemine göre o kadar zor değil. İşte soru o kadar basit ki diyor. Bir golf topu var diyor. 0.03 metre yüksekliğinde sabit durmakta diyor. Yere düştüğündeki hızı nedir diyor. Yani son hızı nedir diye soruyor. Yani sorular çok basit. Evet, sonunda okul bitti. Şimdi wrestling antrenmanım var, güreş antrenmanım var. Ama hocaya söylemem gerekiyor, bugün gidemeyeceğim çünkü bugün yüzme yarışımız var. Yüzme yarışım var. Yüzme yarışıma gideceğim. Ama gelmeden ben burayı bir daha göstermek istiyorum çünkü koltuklar açıldı. Geçen video gösterememiştim. Gördüğünüz gibi bu kapalı hali. Arkadan göstereyim. Bu arkadaki de açık hali. Burayı göstermek için geldim buraya. Şimdi yukarı doğru wrestling güreş odasına doğru çıkıyoruz. Ah, bugün yorucuydu. Dün de benim doğum günümdü. Hey. Ramazan Ramazan ne yiyorsun lan? Oruç değil misin? <laughs> Okay. Bundan sonra İngilizce konuşmayacağım sizinle. Sizinle hep Türkçe konuşacağım.
Yes.
Böyle ezilin.
I don't speak Chinese.
<laughs> Almanca dersinde sizi ben gördüm hiç.
<laughs> No comprehendo.
Almanca dersinde ben sizi gördüm. Hiç konuşamıyorsunuz.
Donde está el baño?
He's probably saying like fuck you.
Otro boot made late.
You don't trust me?
You don't trust him?
Do I have potential to say fuck you?
No. No. No, I meant in whatever.
<laughs> Ne yapıyorsun şu an? Answer my question.
What's your question?
Ne yapıyorsun şu an?
Huh?
Ne yapıyorsun lan şu an?
I don't know what that means.
<laughs>
What does that mean?
Off the mat with the shoes, please.
Okay, coach.
He's making fun of me in Turkish.
Why?
You are famous in Turkey.
Who?
All of you.
Why? What is this, a vlog?
I can't do that.
Are you ready for being famous?
I'm not
Are you ready for being famous? <laughs> Dude, that feels like it's gonna break.
I can't lift it out. I can't lift it out.
Just one part.
Oh shit. Shut up, Akir.
How are we gonna be famous? It just sucks because most bathrooms are locked, so I can't really. Which is pretty annoying.
Oh, okay. <laughs>
No. Evet. Normal bir okul günüm böyle geçiyor. Size ufak tefek bir şeyler göstermeye çalıştım. Ama bunun ayrıntılı bir videosu gelecek. Çünkü bu videoyu ben sevmedim. Yaptığım sporları da ayrı bir şekilde teker teker sizlere video olarak göstermek istiyorum. O yüzden şu an burada kapanışı yapacağım okuldan ayrılmadan. Okulda şöyle yine bir göstereyim. Okul cidden çok büyük. Bir tarafından diğer tarafına bir sınıfım var ve yaklaşık 10 dakika yürüme mesafesi. Bir de oruç oruç sıcakta yoruyor beni. Neyse, videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.